Atası yoksa ne demek oğlum? Herkesin atası olmak zorunda.
Hayır yani ırkçı bir atası yoksa yapabilir mi?
<laughs> Bence yani sonuçta o gerçekten dalga geçmek için yapmıyor. Onu demek istiyorum, anladın mı? Bak siyah oldum falan yapmıyor yani.
Ama nasıl göründüğünü bilse şu an yapmayabilir yani.
O başka bir moda eleştirisi.
Ya bence bu arada şu an yapılmamalı da.
Hayır abi, o senin getirdiğin savunma nasıl bir savunma ya?
Evet o ne diyorsun?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Tamam bak yani şunu demeye çalışıyorum bak. Scrubs'ın bir bölümü var.
Ne diyorsun o?
Dur. Scrubs'ın bir bölümü var. Bizimkiler işte Turk'le JD bir şeye gidecekler.
Şu an hala toparlayamadım.
Fraternity Party'ye gidecekler, tamam mı?
15 saniyen falan var.
İkisi birbirinin kılığına girmiş.
Hı hı.
İşte öbürü JD olmuş, öbürü Turk olmuş gibi. Bu da siyah boyamış kendini. Aslında blackface gibi bir şey yapmışlar.
Oha.
Bunlar gidiyorlar şeye, fraternity party'ye. Tam o sırada Turk'e böyle işte kapıyı çalıyorlar. Tam işte kapı açılacak, kadrajda öyle. Turk'e uzaktan biri sesleniyor. Aa filan diye gidiyor. Kapı bir açılıyor, JD tek başına blackface yapmış gibi. Bunlar da böyle işte siyahi tipler var falan. Bunu dövüyorlar bilmem ne. Böyle bir espri var. Bu sahnede şey var diye, blackface var diye o episodu kaldırıyorlar şeyden.
Harika bir. Oo.
Akıştan falan mesela. Yani sonra streaming yapılırken falan.
Hı hı. Ya,
Mesela bu bence biraz abartı bir önlem artık yani, anladın mı?
bence de.
Zaten o şeyle dalga geçiliyor.
Aa.
Zaten hani
Streaming'in büyük bir sıkıntısı yani. Her şeyi değiştirebiliyorlar dijital yani o yüzden torrent en iyisi gerçekten.
<laughs> Hemen topa.
<laughs> Hayır bu arada yani gerçekten dizileri yapan adamlar bile, adam dizide çalışmış, diziyi kaldırıyor Disney Plus 50 gün sonra falan.
Korkunç ya.
Öyle yapabiliyorlar.
tanıdığın birisinin başına mı geldi öyle?
Hep George Lucas'ın yediği boklar bunlar.
Bütün Türkiye'deki Disney Plus'ta oynayan Çağan Gökbakar torrentten indirmiş, vermemişler kopya.
Aynen.
Şaka yapıyorum da. <laughs> Yani hayır cidden mesela HBO Max'in kaldırdığı iyi çizgi filmler falan var. Onları izlemek isteyenler tam yönetmene erişebiliyordur da kopyasına. Yani diziyi sevenler şu an kiralayamıyorlar.
Oha.
HBO'dan izleyemiyorlar. Sadece korsan indirebiliyorlar. Çok yanlış bir şey tabii ki ama.
Bence platformlarda yoksa korsandan izlemenin bir sakıncası yok.
Ben de bu arada bence çok tehlikeli bir şey yani yapılmamalı <laughs> gerekiyor.
Hangisi? Korsan izlemek.
Korsan kötü bir şey yani tabii ki.
Anladım.
Ahoy. Türkiye'de ilk korsan filmi indirmiş insan olabilirim.
<laughs> Bence buna şaşırmayız.
<laughs>
1999 yapımı ya da 2000 yapımı çok emin değilim. Bir köpek balığı filmiydi. Ondan tabii ki çok eminim.
Sharktopus'u o da eski bayağı.
Sharktopus o daha yeni.
Ay yani pardon.
Yok, daha yeni. Deep Blue Sea. Ya o zamanlar böyle MP3 falan çekiyorsun ve hani MP3'ler böyle genelde şey yani 4 megabayt falan oluyor.
Ha.
Bir günde falan geliyor. O zamanlar internet hızlı.
Bir ayda falan indirmiş olman gerekiyor.
Ben böyle yok, ben Süper Online'da çalışıyordum.
Oo.
Direkt
Bu Çavdar Tarlası'ndan bahsettin ya, o bilinç akışı muhabbeti oldu. Abi onu en iyi yapan roman okuduğum, hatta Psycho, American Psycho. Yani okudunuz mu bilmiyorum ama yani
Okuduk efendim.
okumuş muydun? Abi İngilizcesini okuma gafletinde bulundum. Herif tamamen bilinç akışıyla gidiyor yani. Hiç noktalama işareti falan da yok.
Altın Eldiven filmini izlediniz mi?
Bak o kadar disturbing film izlerim. Rahatsız olmam. O film korkunçtu ama sevmediğim derecede
Benim babam Babam
Ne?
korkunçtu yani.
çıkarmıştı sinemada.
<laughs>
İstersen yavaş bak, askerliğini de yapmışsın Cem.
<laughs>
Bence yavaş yavaş gidebilirsin. <laughs>
Artık
Korkunçtu bu. Sen beğendin mi?
Ben hoşuma gitmişti yani.
Şeye benziyor biraz ya.
biz babamla Oppenheimer'a gittik.
Zorlayıcı bir filmdi.
Atom bombasının patladığı sahnede beni çıkardı.
The House That Jack Built'a çok benziyor.
Onu izlemedim. Bekletiyorum.
Ve neresi benziyor? İkisi de kadın düşmanı abi. O filmler o yüzden zorluyor.
Yani ama seri katil adam kadın düşmanıymış değil mi?
Ya bunu
Filmde bunu değiştirmişler mi?
Hayır, şey <laughs> durduran.
mutlaka şey yapman gerekmiyor. <laughs> Polis. Bunu niye öldürmedin?
Polis kadın.
<laughs> Çat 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 diyor.
<laughs> Hayır canım, şey diyorum yani hani değiştirmişler mi acaba öyküyü gerçek hayattan?
Hayır hayır.
Ona bakmadım hiç.
Ya tamam, şimdi seri katillerin hepsi tabii ki kadın düşmanı da.
Pardon, affedersin. Niye?
Mesela
<laughs> Yani
Ha çünkü genel olarak insan
vardır bir şey, sebebi.
Jeffrey Dahmer sadece siyahileri öldürüyor yani.
düşmanı, onun alt kümesi kadın. Yani öyle herkes.
Haklısın.
Gerçekten yani şey yaptırmaya çalışmış böyle karakterden seni tiksindirmeye çalışmış. Ama öldürenden değil.
Evet.
Ya adam haklı ya. Ben olsam ben de öldürdüm falan dememi mi bekliyor bilmiyorum ama ben o filmi
Flash'te de mesela Flash'ı öldürseler oh be falan.
değil mi?
<laughs>
Flash'ın o mikrodalgaya koyduğu bebeği pişirseler.
Bilmiyor musun?
Öyle bir sahne mi var?
Evet.
Bebekler düşüyor hastaneden. O sırada Flash bebekleri kurtarırken birini de mikrodalganın içine koyuyor.
Flash kurtarıyor falan böyle.
Yani bir patlamadan böyle bir an yalıtmak için.
Ya
Sonra
Ha, öldürmek
aslında
Oppenheimer'a bağlı.
için değil.
Yok yok. Korumak için yani tabii ki, Allah Allah.
Oha.
Çok saçma.
Ay bir de o muhabbet bayağı Amerikan kültüründe şey bir muhabbettir yani.
Öbürlerini tutuyor bir tanesi. Öyle mi? Koyan var mıymış?
Polisiye dizilerde falan evet gerçek bir muhabbet o. Crackhead'ler onu yapıyor yani. Crack
Çocuğu
Yanlışlıkla mı bilerek mi?
baby'nin bilerek yani o histerik krize girdikleri zaman doğan bebeği
kurutmak için mi çocuğu?
Ne bu Ezra Miller'ın yaşadığı psikolojik sıkıntıya bir gönderme mi yapmışlar?
mikrodalgaya
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> aşağı yukarı bence öyle. O muhabbet var yani, korkunç o konuda.
bence yaptıkları sadece Flash hani çok hızlı ve normalde dokunduğu insana zarar veriyor. O yüzden böyle dokunmuyor bebeklere, başka şeylerin içine koyuyor falan filan ya.
Ha öyle bir şeyden dolayı mıydı o?
Ya tamam
Öyle bir şeyden dolayı.
Bu arada Flash iyi bir film olabilirdi yani.
da ana fikri çıkış yeri çok saçma. Öyle mi?
Çok kötü değil bu arada Flash bence.
Flash 10 sene evvel gelseymiş çok konuştuğumuz ve böyle harika
Şeyden önce
Fikirleri güzel ama
harika
No Way Home'dan
çok
falan diye.
önce çıksaydı bomba olabilirdi.
yüzeysel. Hayır ya.